Geçmişten günümüze rüyaların anlamı üzerinde düşünmek insanı, onun ruhsal dünyasını ve bilinçaltını anlamada başvurulan kadim metotlardandır. Rüyaların nasıl anlamlandırılacağını çeşitli disiplinlerin metotlarına göre farklılık arz etmektedir. Kadim kültürlerde rüyaların bu alem ile başka bir alem arasında bir tür köprü olduğu, gelecekteki olaylarla işaret eden ipuçları barındırdığı inancı insanın rüyalarla ilgisine zemin hazırlamıştır. İlkel toplumlar uzun süre görülen rüyalar ile gündelik hayatta yaşanan olayları ayırt etmekte tereddüt etmiş, rüyada görülenlerin uyanıkken yaşananlar kadar gerçek olduğunu düşünmüşlerdir. Tarihte rüya hakkında yazılmış eserlere bakıldığında rüyanın mahiyetinin araştırmaya başlamadan çok önce insanın rüya tabiriyle ilgilendiği anlaşılmaktadır. Rüyalar tıpkı masal ve mitoslar gibi semboller dili olarak niteleyen Erich Fromm, bunun unutulan bir dil olduğunu belirtmiştir. Rüya tabiri tasavvufi gelenekte misal alemi denilen nurani aleme ait ilimlerden sayılmaktadır. Hazreti Yakup ve ardından Hazreti Yusuf aleyhisselam rüya tabiri ilminin piri kabul edilmektedir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi gördüğü rüyaları tabir ettiğine hem rüya gören sahabenin rüyalarını yorumladığına dair hadisler mevcuttur. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi sahabenin ileri gelenlerinin Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda anlatılan kimi rüyaların Hazreti Peygamber'den izin alarak tevil edip yorumladığına dair rivayetler mevcuttur. Ezanı ilk önce rüyasında görenin Abdullah bin Zeyd bin Salebe olduğu ve Hazreti Peygamber'in de bunun onayladığı bilinmektedir. Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Peygamber'den sonra da yakın çevresinin rüyalarını tabir ettiği bilinmektedir. Rüyaların insanın iç dünyasına ışık tutması, bunun da manevi eğitimdeki önemi nedeniyle tasavvufi gelenekte rüya konusuna ayrı bir ehemmiyet verilmiştir. İlk dönem Sufi müelliflerinden Kelabazi Et-Taruf Kureşi ise Er-Risalesinde rüya konusunun müstakil başlık altında incelemiştir. Tasavvufi düşüncenin tarikatlara müezzez hale gelmesiyle bazı tarikatlarda rüya tabiri seyri sülük sürecinin önemli bir rüknü olarak uygulanmış, gördüğü rüyalar tabir edilerek mürit yönlendirilmiştir. Böylece rüya tabiri yüz yüze gerçekleştirilen özel bir eğitim sürecinin bir parçası olarak mutasavvıf tarafından devam ettirilmiştir.
Özellikle esma zikrini benimseyen tarikatlarda rüya tabiri ayrı bir önem taşımaktadır. Halvetiye'nin Misriye kolunun kurucusu kabul edilen Niyazi Misri eserlerinde kendi rüyalarının seyri sülük sürecindeki işlevine dikkat çekmiştir. Celveti Şeyhi olan Aziz Mahmud Hüdayi, Şeyhi Üftade'ye intizabından sonraki üç yıllık seyri sülük sürecinin günlük halinde Vakıyat adlı eserinde aktarır. Eserin büyük bir kısmı aktarılan rüyalardan ve bunların Üftade tarafından yapılan tabirlerinden meydana gelir. Böylece tasavvuf literatüründe tabirname, güzarişname, tabirat, vakiyat, rüyaname, seyirname gibi isimlerle anılan bir tür doğmuştur. Uyuyan insanda idrak bulunmadığını, dolayısıyla rüyada görülenlerin hayalden ibaret olduğunu söyleyen Mutezile bilginleri dışında İslami gelenekte ulemanın büyük çoğunluğuna göre rüya insanın ruhu ile gördüğü ve aklı ile idrak ettiği bir olaydır. İslam filozofları rüyayı bir takım suretlerin mütehayyile kuvvesinden ortak duyuya hissi müşterek yanılsaması şeklinde izah eder. Rüyaların sebep ve tabirini açıklamak üzere El-Kaf, Sebebi Menamatta adında bir risale yazan İbn Sina'ya göre rüya nefsin muhayyile gücünün etkiye açık olma özelliği sayesinde gerçekleşmektedir. Güçlü bir konuma yükselmiş olan nefis uykuda rüya ile fizik ötesi alemden bilgi alabilmektedir. İbnül Arabi, Sufi düşünce geleneğinin bu konudaki görüşlerini İbn Sina gibi İslam filozoflarıyla aynı doğrultuda temellendirir. İnsan yaşamının uyku, nem ve uyanıklık yakaza şeklindeki iki hal üzere devam ettiği malumdur. Her iki halde de Allah, insan için eşyayı idrak edecek duyuları yaratmıştır. İbnül Arabi'ye göre insanın uyanık iken idrakine duyu, his, uykudaki idrakine ise ortak duyu, hissi müşterek denilir. Uyanık iken meydana gelen idrak, rüyet ile gerçekleşirken uykuda gerçekleşene rüya denilir. Birinci ifadedeki rüyet kelimesi genellikle görme için kullanılsa da aslında kelimenin Arapçadaki kökü olan ra fiili görmeyi de içine alacak şekilde anlama ve idrak anlamını haiz bir kelimedir. Dolayısıyla kelimenin kök anlamı rüyanın bir tür görüş, idrak ve anlayış ifade ettiğini destekler.
Gazali, Levh-i Mahfuz ile insan kalbini aralarında perde bulunan karşılıklı iki aynaya benzeterek rüyayı izah eder. Aynaların arasındaki perde kaldırıldığında birindeki görüntü diğerine yansır. Rüya olayı buna benzer. İnsan uyuduğunda kalbin duyu organlarıyla ilgisi azaldığından levh-i mahfuzdaki bazı bilgileri kalbe yansır. Hayal gücü bu bilgileri sembollerle alarak korur, İnsan uyandığında hayalindeki sembolleri hatırlar. İslami kaynaklarda genellikle üç türlü rüyadan bahsedilir. Sadık veya salih rüyalar. Hazreti Peygamber bu tür rüyaların peygamberliğin kırk altıda biri olduğunu haber vermiştir. Allah'tan birer müjde konumundaki Büşra minellah bu tür rüyaların kaynağı ilahi olduğundan doğru ve gerçek rüyalardır. Bu tür rüyalar vasıtasıyla bazı olaylar tahakkuk etmeden önce keşfedilip haber verilir. Nefsani rüyalar. Nefsani rüyalar ile ilgili hadiste hadisi nefs diye tabir edilen beyin, duyu organları ve iç organlardan kaynaklanan düşler, bu tür rüyalar hatıraların gündelik yaşamda tatmin olunmayan arzuların hayalde canlanmasından ibarettir. Şeytanın etkisiyle insanda meydana gelen çağrışım ve bu tesirin meydana getirdiği hayal ve sanılar için şeytani rüyalar tabir edilmiştir. Birinci türden rüyalar ilahi bir kaynağa sahip olduğundan zamanüstü bir boyuttan yansırlar. Dolayısıyla dünyada henüz meydana gelmemiş olaylar için bir işaret ve öngörü ifade ederler. Buhari'nin rivayetinde nübüvvetten bir parça olan bu tür rüyaların yalan olamayacağı kaydı vardır. Ancak iki ve üçüncü tür rüyaların böyle aşkın bir kaynağı olmadığından gören kişinin bilinçaltını ve sanılarının göstermesinin ötesinde birinci türdeki gibi bir gerçekliği yoktur. Veya şeytandan kaynaklanan bu tür karmaşık düşlere Kur'an-ı Azimüşşan adgasu ahlam demektedir. İnsanın süfli ciheti pekişince bu türden rüyalarda artış olur. Bu rüyalarda kişinin bilinçaltının nefsin hastalık ve bağımlılıklarını göstermesi bakımından mutasavvıflar tarafından önemsiz görülmez. Ulvi cihet pekiştiği takdirde ise hayal levhine ulvi cihetten yansımaların artmasıyla Rahmani diye de tabir edilen rüyalar görülür. Bu tür rüyalar gören kişiyi yücelten ve onun idrakini arttıran işaretler olabileceği gibi henüz meydana gelmemiş olayların görülmesi şeklinde bir gerçekliğe sahip sadık rüyalar şeklinde de olabilir.
Buna karşılık Sufi düşünce geleneğinde insan nefsinin kazandığı letafet ölçüsünde bu tür sadık rüyaları idrak edebilecektir. Bu yüzden Kuşeyri bu türden rüyayı bir keramet çeşidi olarak görür. İbni Arabi rüya ile ilgili yukarıdaki hususlarda İslam düşünce geleneğine istinad eder. Buna ilaveten Sufi tecrübe geleneği ve kendi manevi tecrübesi ile konuyu farklı bir boyuta. Arabi'ye göre insan unsurlarından oluşan cismani varlığı sayesinde rüya görür. Bu yüzden meleklerin rüya görmediklerini belirtir. İnsan batini idrakiyle rüyada görür, işitir. Rüya tecrübesini yaşayan her insana zahiri hislerinden ayrı olarak rüyada idrake sahip olduğunu tecrübeyle bilir. Bu tecrübe insanın görmek, dokunmak ve bilmek için sadece zahiri duyularına mecbur olmadığının, zahiri yetilerinin başka bir idrak gücü ile de idrakın mümkün olduğunu bir göstergesidir. İbn Arabi'ye göre insanın uykuda idrak ettiklerinin tamamı uyanıkken hayal yetisinin duyulardan zapt ettiği şeylerden meydana gelir. Bu da iki türlü gerçekleşir. Birincisinde insan herhangi bir duyusu aracılığıyla o şeyin suretini idrak eder. Yahut bir duyusu ile o şeyin suretinin parçalarını idrak eder. Herhangi bir duyusunda yaratılıştan veya bir hastalıktan kaynaklanan tabii bir eksiklik ve engel var ise bu nedenle uyanıkken duyusal anlamı idrak edemeyişi, uykudayken de o anlamı idrak edemez. Dolayısıyla İbn Arabi'ye göre idrak için asıl olan duyudur ve uyanıkken duyu ile gerçekleşen idraktır. İnsanın hayal yetisi idrakın gerçekleşmesinde duyuya tabidir. İbn Arabi'ye göre Allah'ın rüya ile görevli bir meleği vardır. Er-Ruh diye isimlendirilen bu melek en yakın semanın altındadır. İnsan uyuduğunda bu melekle irtibat kurar ve onun elindeki suretleri yine bu meleğin verdiği feyiz ile kendi hayalinde idrak eder. Böylece levh-i mahfuzdan yansıyan bilgiler öncelikle semavata, oradan insana yansır. İnsan uyanık iken zahiri hisleriyle, zahiri algılama ile meşguldür. Bu yüzden uyanıkken bu mertebe ile irtibat kuramaz. Levh-i mahfuzdan semavata, oradan en yakın semaya yansıyan ve Er-Ruh adı verilen meleğin elinde bulunan suretler, İbn Arabi'ye göre uykuda idrak edildiği gibi Er-Ruh adı verilen melekle irtibata geçilmesi durumunda uyku dışında daha özel iki yol ile idrak edilebilir. Bu iki özel yol, tasavvufi tecrübe ile ulaşılan fena ve gaybet halleridir. Şayet bir insan bazı seyri sülük uyuklamaları ile iç idraklerini güçlendirirse zahiri hisleri onu bu meleğin elindeki suretleri idrakten perdeleyemez. Kişi bu ölçüde güçlü bir iç idrake sahip hale gelince bu seviyedeki kişi idrakinin kuvvetiyle uyanığın uykuda idrak ettiği şeyleri uyanık iken de idrak edebilir.
Bu izahlara dayalı olarak Sufilerin rüya konusuna yaklaşımındaki özgünlüğü şu olduğu söylenebilir. Tasavvufi seyri sülük sürecinde yapılan çeşitli tezkiye ve tasfiye metotları ile insanın his ve idrak yolları tezkiye ve tasfiye edilirse idrak iyice güçlenir ve diğer insanların uykuda eriştikleri idrake uyanıkken erişilebilir. İnsan batini idrak kuvvetlerini uyanıkken de kullanabilir. İbnül Arabi, İnsan idrakinin güçlenerek uyanıkken de uykuda idrak edilebilecek şeyleri idrak etmesinin nadide gerçekleştiğini, bunun nebiler ve evliyalara mahsus olduğunu söyler. Rüya yorumlama anlamında kullanılan tabir kelimesi Arapçada köprü veya nehrin bir yakasından diğer yakasına geçmek için kullanılan köprüler anlamına gelir. Bu anlamıyla tabir, rüyalardaki olay ve sembollerin ilk anlamlarındaki ulaşma çabasıdır. Dolayısıyla rüyanın tabir edilmesi, rüyalarda görülen şeylerin birer sembol ve remiz oldukları ön kabulüne mebnidir. Tabir ile bu sembollerin asıllarına ulaşılarak ne anlama geldikleri çözülmeye çalışılmaktadır. İbn Arabi'ye göre bir idrak ile bir sureti rüyasında gören için idrak esnasında üç mertebe veya bu üç mertebeden biri söz konusudur. Bunun bilinmesi rüyanın tabir edilmesi bakımından önemlidir. Birinci mertebe kişinin idrak ettiği suretin gören ile değil de görülenle ilgili olmasıdır. Bu da onun mertebe ve sıfatına göre olur. Bu durumda görülen şey bulunduğu hal üzere idrak edilir. İkincisi, görülen suretin görenin nefsindeki bir hale ilgili olmasıdır. Üçüncüde ise görülen suret meşru bir hakka ve konulmuş bir kanunla ilgilidir. Bu takdirde idrak edilen suret o suretin görüldüğü bölgedeki geçerli yasayla ilgilidir. İbni Arabi rüyada bir sureti idrak eden kişinin bu üç mertebe dışında bir mertebesi olmadığını belirtir. Bu mertebeyi elinde tutan ve erruh denilen melek ise bazen görünebilir, bazen görülmez der. Bu mertebelere ilişkin de şu değerlendirmede bulunur. Evla olan birinci mertebedir. Zira bu mertebede görülen şey tam ve iyidir. Çirkinlik ve eksiklik ile nitelenemez. Diğer iki mertebede ise görülen suret güzellik, çirkinlik, eksiklik ve kemal gibi hallerle ortaya çıkar. Şayet kişi gördüğü suretten bir hitaba muhatap olursa, hitabın haline göre ve rüyasında buna ne kadar anladığına göre değerlendirilir. Aynı zamanda bu sureti gören kimsenin o suret karşısında edep, saygı veya takındığı diğer davranışlara bağlıdır. Çünkü o kimsenin hali bu gördüğü suret ile olan muamelesinde ondan meydana gelen şeye nispetledir. Kişi tabiri biliyor veya bilene sorarsa o zaman tabire müracaat eder. Bilmiyorsa tabir etmez. Çünkü görülen her bakımdan hak bir surettir.
Bu suretin dışındaki rüyalar ise şayet içinde kişiyi üzen şeyler varsa şeytandandır. Bu tür rüyalar kişinin hoşuna gitmeyen rüyalardır. İbn Arabi bu türden bir rüya gören kişiye ilgili nebevi tavsiyelerde hatırlatır. Üç kez sol yanına tükürmeli, şeytanın şerrinden Allah'a sığınmalı, kalkıp nafile namaz kılmalı ve rüyasını kimseye anlatmamalıdır. Yahut görülen suret kişinin uyanıkken nefsiyle yaptığı iç konuşmalarından meydana gelmiştir. İbn Arabi'ye göre insanın nefsiyle konuşmaları hayale nakşolunur. Uyuduğunda bunları hissi müşterek ile idrak eder. Çünkü bunları uyanıkken tazavvur etmiş ve bu tazavvurlar hayalinde resmedilmiş olarak kalmıştır. Uyunca hisler hayal hazinesine yönelince hayalde resmedilmiş bu tasavvurları görür. İbn Arabi'ye göre şeytandan olan veya hadisi nefs şeklinde rüyalara görüldüğü şekilde itibar edilmez. İbn Arabi bu noktada ilginç bir değerlendirmede bulunur. Buna göre bu tür rüyalara kutsi bir mertebenin sembollerini taşımaması itibariyle itibar edilmezse de bu tarz bir rüya ehli tarafından tabir edildiğinde rüyadan değil de tabirin kuvvetinden dolayı rüyanın bir hükmü olur ve bu hüküm meydana gelir. İbn Arabi'ye göre bunun gerçekleşmesi şöyle olur. Rüyayı tabir eden kimse gerçek anlamda rüyayı tabir edebilmek için rüyayı anlatandan alıp kendi hayalinde tasvir etmelidir. Aksi takdirde rüyayı tahkikine tabir edemez. Tabir eden kişi anlatılan rüyayı kendi hayalinde tasvir edince rüyayı gören kişinin iç konuşma veya şeytanın korkutması şeklinde gördüğü suret rüyayı görenin hayalinden tabir edenin hayaline intikal eder. İntikal edince o suret tabir eden için artık bir iç konuşma olmaktan çıkar ve rüyayı tabir eden gerçek bir suret hakkında hüküm vermiş olur. Böylece rüyayı tabir eden kimse de rüyayı gören kimsenin suretine ilişkin bir hüküm zuhur eder. Bununla bağlantılı olarak İbni Arabi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda rüyalarını anlatan iki arkadaşın durumuyla ilgili Kur'an'da anlatılan ayetle ilgili sıra dışı bir değerlendirmede bulunur. İbni Arabi'ye göre Hazreti Yusuf rüya gördüklerini söyleyen iki arkadaş gerçek bir rüya görmemişler. Tasvir ettikleri şey hususunda yalan söylemişlerdi. Anlattıkları gerçekte hadisi nefs kabilinden kendi iç konuşmalarından ibaret bir tahayyüldü. İbn Arabi'ye göre rüya tabirinde gerçekleşme ihtimali en uzak durum budur. Bu yüzden rüya tabirindeki en zor merhaledir. Bu zorluk İbn Arabi'ye göre şu gerçekle istinat eder. Gerçekte ortada rüya ile görülmüş herhangi bir suret yoktur. Sadece o kişilerin kendi hayallerinde, kendi iç konuşmalarından ortaya çıkan hayalleri vardır. Bu iki arkadaş hapistekileri rüyalarının tabir ile meşhur olan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a gerçekte görmedikleri bir şeyi rüya görmüş gibi içlerinden geçirerek anlatmışlardır.
Ancak Hazreti Yusuf Aleyhisselam hayalinde anlatılan bu şeyin sureti meydana gelmişti. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayalindeki suret kendisinin bir iç konuşması olmadığından Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gerçek bir şeye dönüşmüştü. Hazreti Yusuf Aleyhisselam sanki o adamlar için rüyayı gören kişi olmuştur. Böylece onların gerçekte görmedikleri hayali tabir etmek suretiyle Yusuf Aleyhisselam var olmayan o hayale kendi hayalinden bir gerçeklik kazandırmıştır. Tabir etmek suretiyle de tabirin hükmü meydana gelmiş ve daha sonraki olaylar tabir ettiği şekilde gerçekleşmiştir. İbn Arabi bu ayeti açıklarken şöyle bir yorumda bulunuyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bu kişilerin rüyalarını tabir edince onlar biz seni imtihan etmiştik, gerçekten biz bir şey görmedik dediler. İbn Arabi'ye göre Hazreti Yusuf'un ayette geçen şu cevabı o kişilerin bu sözü üzerine söylenmiştir. Yorumunu sorduğunuz iş böylece kesinleşmiştir. Böylece Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın rüya konusunda gerçekleşmesi en zor olan şeyi hayalinin doğruluğu nedeniyle gerçekleştirmiştir. Zira İbn Arabi'ye göre kişinin kendi hayalinde bir başkasının halisi nefs kabilində suretlerinin gerçeklik kazandırması rüya tabirindeki en zor iştir. İbn Arabi'ye göre rüya tabiri konusunda Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında işaret edilen bu hususa Hazreti Peygamber şu hadisiyle işaret etmektedir. Rüya tabir edilmedikçe bir kuşun ayağı üstündedir. Tabir edilince düşer. İbn Arabi'ye göre rüyadaki şeyin gerçekleşmesi tabirine bağlı olunca rüyanın rastgele kimselere anlatılmaması önem kazanmaktadır. Bu sebeple hadisin devamında rüyanın akıllı ve dostun olan kimseye anlatılması gerektiği belirtilir. Tirmizi'deki rivayette rüyayı akılla, dosta, lebip ve habib anlatın ifadesi mevcuttur. Bilindiği gibi Yusuf suresindeki diyalogda Hazreti Yusuf gördüğü rüyayı babasının anlatınca Hazreti Yakup aleyhisselam rüyasını kardeşlerine anlatmaması konusunda onu uyarmıştır. Ayetteki bu uyarı da yukarıdaki hadisi teyit edici mahiyettedir denilebilir. İbn Arabi bu hadiste geçen ifadeleri şöyle izah eder. Hadiste kuş diye geçen ifade hayır veya şerden kişinin nasip ve kısmeti anlamındaki kelime anlamına işaret eder. İbn Arabi'ye göre hadiste kuşun kanadı değil de ayağı denilmesi nasip anlamıyla ilgilidir. Zira kuş ayağıyla yerden bir şey alıp nasiplenir. Kanadıyla bunu yapamaz. Kuş Erruh adlı meleğin şekle bürünmesidir. Dolayısıyla kuş gerçekte ayağına bağlanan nasipten ibarettir. O nasip yere düşünce kuş da yok olmuş olur. Hazreti Yusuf'un hapishanede arkadaşlarının rüyasını tabir etmesiyle İbn Arabi'ye göre rüya tabir edilinceye kadar bir kuşun ayağındadır. Hadisine işaret edilen mananın en uzak ihtimali gerçekleşmiştir.
İbn Arabi acayip bir sır ve sahih bir keşif olarak nitelediği rüya tabiri ile ilgili bu bilgiyi aktardıktan sonra konunun var olma ilgisine dair şöyle bir hükme varır. Olmadan önce rüyada görülen şeyler ruhlara daha yakındır. Bu yüzden önce rüyası görülüp daha sonra rüyanın aynından his alemine çıkan şey İbn Arabi'ye göre bu özellikten olmayan akranlarına göre daha üstündür. Söz gelimi rüya ile olacağı önceden görülen bir çocuk diğer çocuklara nispetle daha ayrıcalıklıdır. Çünkü bu İbni Arabi'ye göre o kişinin varlığının hakikatinin aynının diğerlerine nispetle ruhlara daha yakın olduğu anlamına gelir. Böylece rüyanın er-ruh adlı melek ile irtibatından dolayı görülen şey his aleminde zuhur etmeden ruhlar mertebesinde yakınlıktan ötürü önce hayalde idrak edilmiştir. Bahsedilen hususun Allah'ın mahlukatındaki sırlarından biri olduğunu belirten İbni Arabi, izah ettiği bu meseleye aşina olmak isteyenlere doğa ilmine bakmalarını öğütler. Rüyet ve rüya kelimelerinin arasındaki kök birlikteliğine dikkat çeken İbni Arabi, rüyada olduğu gibi rüyetin var olacakları üzerindeki etkisini şöyle bir örnekle izah eder. İbn Arabi insanın hayal kuvvesiyle rüyet olsun, rüya olsun görülen şeyin his aleminde nasıl bir tesir icra ettiğini Hazreti İsa Aleyhisselam'ın durumu ile örneklendirir. İbn Arabi'ye göre Hazreti Meryem Cebrail'e beşer suretinde göründüğünde bu rüyetin bir sonucu olarak hamile kalmıştır. Bu, bu rüyet sonucunda Hazreti İsa İbni Arabi'ye göre ölüleri dirilten ruh özelliği ile beşeriliği varlığında toplamıştır. Zira Hazreti İsa his aleminde zuhura gelmeden önce annesinin rüyasının aynıdır. Bu hususla ilgili İbni Arabi şu değerlendirmede bulunur. Hazreti Meryem yıkandığı esnada Cebrail'e beşer suretinde görmüştü. Kendisine bir kötülük yapacağından endişe ettiğinden korkmuştu. Şayet bu korkusu esnasında Cebrail ona ruh nefi bulunsaydı Hazreti İsa annesinin bu endişeli halinden dolayı bakılmayacak ölçüde çirkin olacaktı. Bu yüzden Cebrail öncelikle Hazreti Meryem'in Allah'ın elçisi melek olduğunu ikna etmiş ve onu sakinleştirmiş. Sonra ruh nefi gerçekleştirmişti. Böylece Hazreti İsa sakin tabiatlı ve güzel bir suretle zuhur etmişti.